Yeni açtığımız tarihi meydan ve yol hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu ya. Bu park gerçekten dar geliyordu halka. Bu ikinci parkımız, üçüncü parkımız da açılınca Çorum'a yakışır yani.
Çorum Belediye Başkanımız çok güzel çalışıyor. Şimdi Halil İbrahim Başkan Çorum'umuzu eski tarihi kültürel yerine geri döndürüyor. İşte Ulu Cami, civarı, meydanı, işte Güfür Hamamı bizim için olacak şeyler Çorum'da.
Tüm e, belediye başkanlarının içinde bir numara. Her şeyiyle. Onu tekrar belediye başkanı olarak görmek isterim.
İyi, güzel yapılan iş, hizmetler iyi olursa, halkın yararlı olursa çok güzel. Başta şu camimizin, tarihi camimizin meydanda olması çok açığa çıkması çok güzel oldu.
Bu çalışma dört dörtlük bir çalışma. Gecikmiş bir işti. Şimdi burası Çorum bir e, çarşısı, meydan, emeklerin, vatandaşın oturabileceği bir yer. Çok güzel oldu. Başkana teşekkür ediyoruz bu konuda.
Çok teşekkür ederiz.
Yani başkanın şuraya heykel dikilecek bir başkan. Çok dürüst, güvenilir. Yani yemeyen, çalmayan, çırpmayan, güvenilir, dürüst bir başkan.
Bunun Allah'ına kurban olurum. Gittim, çayını da içtim, telefon numarasını da verdi bir vatandaş olarak. Kendisini çok severim. Halkından iç içe. Her hafta çarşamba halk, halk toplantısı yapıyor her çarşamba.